Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hamsili pilav yapacağız ya da hamsi pilavı yapacağız. Ben malzemelerimi sayayım önce. iki bardak yıkanmış pirincim var. Bir tabak dolusu ne kadar olduğunu bilmiyorum ama bunlar hamsim. Kılçıklarını ayırdım. Güzel yıkadım, temizledim. iki adet soğanım var. Bol yeşilliğim var. Pilavın içine koymak için tereyağım, tuzum, kuş üzümü ve dolmalık fıstığım var. Biraz da mısır unum var. Hamsileri biraz bandıracağım. Ben şimdi ilk önce pilavımı yapmakla başlıyorum. Yağım eridi. Şimdi fıstıklarımı, dolmalık fıstıklarımı ilave ediyorum ve kavuracağım. Akabinde de soğanlarımı içine atacağım. Şu anda soğanlarımı ince ince doğruyorum. Olabildiğince ince doğruyoruz. Bu kadar kavurmak kafi. Şimdi soğanlarımı ilave edeceğim. Onlarla beraber yine kavrulacaklar. Şimdi soğanları kavuruyoruz güzelce. Soğanlarım yeterince kavruldu. Şimdi pirincimi ilave edeceğim. Ve biraz da pirinçle kavuracağım. Pirincimi kavuruyorum. Şöyle nazikçe kavuruyorum ki pirinçlerim kırılmasın. Kuş üzümümü ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Çok fazla atmıyorum. Çünkü çok fazlası iyi olmaz. Bu kadar kafi. Yani üç tatlı kaşığı kadar kuş üzümü kullandım. Tuzumu ilave ediyorum. Şöyle göz kararı aslında. Biraz da karabiber. Güzelce yine karıştırıyorum. Nazik nazik ki pirinçlerin kırılmasını istemiyorum. Şimdi de pilavımın suyunu ilave edip demlendireceğim. iki bardak su ekliyorum.
Kaynamaya başladıktan sonra altını yarıya kıstım, yarıya getirdim. Kapağını kapatıp demlenmeye bırakıyorum. Şimdi iç sebzelerini doğramaya geçiyorum. Pilavım suyunu çekti, demlendi de. Şimdi yeşilliklerimi içerisine katacağım, karıştıracağım. Tavama alacağım. Bütün malzemelerimi ekledim. Yeşil soğanımı, dereotumu ve maydanozumu karıştırıyorum. Önce tavama biraz yağ döküyorum. Şimdi hamsilerimi böyle bu şekilde mısır ununa banıp tepsime, tavama yerleştiriyorum. Hamsilerimi de tavaya dizdim, tavama. Yalnız benim hamsilerim çok küçüklerdi. O yüzden biraz zor oldu benim işlemim. Umarım sizin için öyle olmaz. Şimdi de e, hamsilerimi tuzluyorum. Biraz. Biraz da karabiber ilave edeceğim. Tamam. Şimdi pilavımı alacağım içine. Pilavımı tavama boşaltıyorum. Yayıyorum. Düzeltiyorum üzerine. Şimdi hamsileri üzerine doğru kapatacağım.
Hamsileri ne yine kalan hamsilerle üzerlerine kapatıyorum. Ondan sonra da kızartacağım altlı üstü güzelce ne. Ve pilavım hazır olmuş olacak. Tamamen üzerinde kapattım hamsilerle. Şimdi birazdan kızartacağım. Güzelce ne. Pilavım. Şimdi on dakikadır e, pişiyor hamsili pilavım. Şimdi çevireceğim, alt üst yapacağım. Bir tabak yardımıyla yapıyorum bunu. Bu şekilde güzeldi. Kızardı. Şimdi altına biraz yağ ilave edeceğim ben. Evet, çevirdik. Şimdi beş altı dakika kadar da altını pişireceğim. Pilavım hazır. Gördüğünüz gibi tabağımı aldım. Birazdan servis yapacağım. Denemek isterseniz afiyet olsun. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğeni ve yorum yapmayı ihmal etmeyin lütfen. Kanalıma abone olun ve soldaki zilin üzerine basmayı ihmal etmeyin. Ee, başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ee, Allah'a emanet olun.